Hepinize selam arkadaşlar. Bir o kadar çılgın. Burada yumurta gördüğünüz gibi. Burada karbonat, kahve, salça.
Ve kahve.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz geliyor.
Saat
Şuradaki gördüğünüz depo kaç kilo? Emir.
bence sallıyorum 150 kilo.
Hayır.
Kaç kilo?
Bence bir ton vardır.
Daha sen dedim kilo ton değil.
Tamam, ne bileyim, ton da var, kilo da var arkadaşlar.
O zaman başka bir soru söyle.
Soralım. Tamam, başka bir soru. Bak, mızıkçılık yapıyorsun ha. Abi bu kaç tondur? Hadi bakalım.
Abi aynıdır. Sana söyleyeyim 1 ton. 1 ton.
2 ton. Bak bunun yarısı Emir hak etti. <laughs> Ha, Emir yemin ederim 2 tondur.
Daha ya yeter ya artık.
Bak bu 1 tonsa bu 2 tondur. Yemin ederim 2 ton olması lazım.
Daniel bilmediğin soruyu niye bana söylüyorsun?
Emir ben de bilmiyordum.
O zaman başka bir soru yani.
Yeter mi? 2 kere mızıkçılık yaptın arkadaşlar.
Daha
Bu çok şey yapıyor ya. Hadi Emir başlayalım.
o zaman ben şey kendi sınıf şeyinden söyle.
Hangisini istiyorsun? Hangisini? Hangisini? Hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsun?
E şimdi bunlar ne yapacağız? Yüzümüze mi dökeceğiz?
Saçına.
Saç oha.
<laughs>
Tamam hadi saç.
Hangisini istiyorsun?
Bekle bir dakika. Aa, bunu hiç seçmeyeceğim.
Hadi.
Buna bakalım.
<laughs>
Hepsini dökmeyeceksin değil mi?
Hepsi yarısını bilmiyorum. Yani bakacağım. Çok bağırma.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi dök.
Hangisini?
Beyaz olan.
Bunu istersen yumurta kırayım.
Yok istemez.
<laughs>
Hadi hadi dök.
Hangisi? Beyazı ne? Kafanı arkadaşlar.
Hmm. <laughs> Hadi hadi dökeceğim sen dök. Ver ben dökeceğim sen dökme.
Hadi arkadaşlar. Dur dur ben. Hayır hayır yarısını döker. Çok dökersin. Dur ver bana. Ver bana.
Ya ben dökeceğim oğlum.
Emir dur dur ver bana.
Bismillah.
Gel.
Daha yavaş ol, daha yavaş ol Allah için.
<laughs> Yumurtaya değdi.
Yeter. Yeter yeter. Diğer hepsini dökmeyeceğim.
Tamam yeter.
<laughs> De git de o zaman gel bunu da şöyle Rabbim.
<laughs> Yok yok tamam. Ay.
Daha bugün siz ne zaman yapıyorduk ha?
Bilmiyorum, belli olmuyor. Tamam bak bana ya.
Ay saçımız.
İkinci soru sen bana sor. Sen bana sor.
Şu an bizim sınıfta benim sıra arkadaşım kız ev kızdır lan.
Emir senin bildiğin soru olmasın ma senin ma. Senin de bilmediğin soru olsun.
Tamam sonraki bilmedim soru.
Sen de bilmiyorsun ha. Tahmin bulacağız. Heh, o zaman sonra kaç bulut vardır?
Daha bulutlar sınırsızdır ve tabii ki.
Hayır hayır göründüğün ha, hiç yok. Tamam başka bir soru söyle.
Daha döve bildiğimiz de olur ha.
Tamam sen bil ben bilmeyeyim.
Hı?
Hadi sen bil ben bilmeyeyim.
Tamam benim sıra arkadaşım kızdır. Yani adı kim? Adı nedir?
Kızdırma ben ne bileyim. Söylese kız mı erkek mi derdim bir şey. Değil mi? Adını tahmini olmaz.
Aa o zaman tamam. Bir dakika.
Ay çok korkuyorum.
Bekle daha gelecek. Bunu sana dökeceğim.
Hangisi bu?
Diğeri de.
Ben seçiyorum. Sen de seçmedin.
Bir dakika.
Ben salça seçeceğim. <laughs>
Salçan kötüsüdür ha. Bir dakika ne söylesem sana.
Hayır. Emir hepsi çok kötü.
Sınıfta en çok erkektir. Beni kim seviyor? Bak bunlar var. Fırat var, Baran var, Serhan var. Başka kim vardı? Eyüp var, Lezgin var, Felipe Melo var.
Emir hiçbirini bilmiyorum. Başka başka başka.
Tamam ama başka o zaman tamam.
Emir başka bir soru söyle.
Bir dakika.
Kolay bir soru, zor bir soru sen bilirsin.
Tamam.
Ama öyle tahmin olmasın. Hadi.
Tamam o zaman. Ne söylesem ne söylesem.
Hadi Emir video uzuyor. Kaşlar çok yapıyor.
O zaman tamam. Bu ev kaç tarihinde yapılmış? Ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum. Üstü mü altı mı?
Abi ve
Üstü altı mı iki katı. Üst mü altı mı?
hepsi.
Bak üstü bir yıl önce yapıldı. Altı 2012 tarihinde yapıldı.
Ben doğru mu söylüyorsun?
Yeminle doğru yazıyordu orada mı? 2012. İcaz geldi gelelim sıra bende.
Ben bu nedir ya? Ben oynamıyorum bu oyunu. Ben bildiğimi soruları söyleyecektim.
Sen bileceksin ben bilmeyeceğim. Tamam sordun işte.
Ama söyleyeceksin.
İcaz ben sana soracağım. Ben de kolay olacak, kolay olacak.
Ben benim bilmediğim soruyu sen bilirsin.
Kolay olacak, kolay olacak. Çok kolay olacak.
Tamam hadi söyle.
Bu bizim üst ev ne zamanda yapıldı?
En son 2019 yılında yapılmıştı.
Heh, aferin bak kolaydı.
İcabet döküyorum.
İcaz sen söyle. Hayır gerizekalı sen söyleyeceksin.
Aa.
Emir hızlı ol birazcık.
Şimdi. Tamam. Bizim ev. Yok onu ben de bilmiyorum. Bizim ev en son hangi tarihte yapılmıştı?
Valla bilmiyorum. 2010 10 14 demek istiyorum. En bak sen de bilmiyorsun.
Aynen ben de bilmiyorum.
Tamam o soruyu geç.
Tamam o zaman bu soru. Ben bakıyorum.
Hadi Emir.
Bu park en son kaç yılında yapılmıştır?
Allah. E sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Ben diyorum bana hatırlamıyorum. Fazla bir dakika. Kur'an sanki biz yoktan yapılmıştı burası.
Ben biliyorum. He. Tamam Emir başka bir sorulara geç ya.
Tamam ne söylüyorum şey sen de. Bir dakika şimdi zor bir şey söyleyeceğim.
Sor sor matematiği sor. Heh.
Matematik tamam. Zaten onu soracağım.
Aha. Aha bitti.
Bana matematik söyleme bilmiyorum.
Valla bana ne?
Matematikte kalacağım.
İstediğimi söylerim. Hadi söyle.
Tamam. Benim ablam Elif kaç tarihinde doğmuştur?
Sen bilirsin.
Gerçi ben de bilmiyorum ama şu an kaç yaşındadır?
Şu an 27.
27 değil.
Kaç?
Pelşin ablam da ondan büyüktür.
Daha kaç?
Bilmiyorum.
Emir hadi lo bir şey güzel bir soru söyle. Matematiği söyle.
Matematik tam. O zaman
Denklem ne sorursan söyle.
110 kere 110.
110 kere 110 1200.
Hayır şaka yaptım. Şimdi
La Emir hadi lo video uzuyor.
matematik değil. Sana
Emir.
Tamam bir dakika. Kışın en son ne zaman yağmıştı?
Ne?
Kışın.
Ne kar?
Kış yani kar yağmıştı.
Sen ne zaman diyorsun?
Ne zaman yağmıştı?
Ne yapmıştı?
Kar kar.
2 ay önce.
2 ay önce.
Evet.
2 ay önce bir kere yağmur yağmıştı. Ver. Gel.
Aa, bunu diyorum.
Aa, ne diyorsun? Gel hele gel.
Emir.
Hepsini dökeceğim, zaten yarım kalmış.
Zaten. Aa, buraya dök. <laughs> Tamam bitti bitti bitti. Bastı dibini yardı.
Neden benimki çoktu ha, benimki çoktu.
Abi de çoktur oğlum.
Senin azdır. Neyse. Aa, kahve kalacağız.
Kuro gözüm çok kötü çok kötü.
Şimdi ne yapacağız? Sikildik.
Küfür etme.
Daha önce kahve çok kötü olacak.
Oh. Oh.
Salça özellikle.
Hadi sıra bende.
Söyle hadi.
8 kere.
Deme ya, deme.
Emir ne soracağım?
Tamam bilirsen benim sana bir şey falan.
Bir dakika. Bir dakika. Emir.
Başka bir şey söyle. He, ben sana şimdi güzel bir soru soracağım. Hadi. Aa,
Emir ben biliyorum.
ne?
Bu salçayı kaç dakika önce şey yaptım.
Yarım saat önce. Ne zaman?
Ne zaman doldurdum?
Doldurdun.
Bak tam dakikasını biliyorum.
Tamam dakika. Bir 15 dakika önce.
16 dakika önce.
Daha yeter o da.
Yemin ederim. Aha bak 7 dakikadır ben de içeride biraz oyalandım, doldurdum, o seni bekledim.
16 dakikadır yani.
16 dakika 41 saniye, bak saniyesini de biliyorum. Güzel gel kafana. Hangisini istiyorsun? Yumurta bence daha iyi. Saçı şey yapıyor.
De git lan yumurtan kedisi.
İyidir salak o.
O zaman siz nereden şey yapacağız ha?
Ne yıkanınca bilmiyorum, bakacağız gel.
Yok o yumurta değil salça. Salça. Salça.
Gel.
Ben de hiç yıkanamam.
Aa, bu kadar yeter.
Hop hop o kadar değil o kadar.
Gel gel Emir gel.
Daha o kadar değil o.
Lan mızıkçılık yapmalı. Aç da ha. Tamam.
Al şunu da.
Alayım.
Diğerini al.
Tamam iyice yeter gel.
Ben sana...
Emir senin nasıl önce gel gel. Gel mızıkçılık yaptığın için gel. Gel.
Ay. Ben yeter mi? Öyle yapmayın. O yok. Zaten öyle yapma.
Öcünü alırsın alırsın. Yere atma bari buraya at.
Ben öyle yapma.
<laughs> Sen de yaparsın merak etme.
O kan seni mahvedeceğim.
<laughs>
Kahve dersen daha da çok kötü olacak.
Kafayı yarısını dökeceksin. Arkadaşlar gösteremedik ama Emir kafanı.
Kaç bir şey görünmüyor ki ben göremiyorum.
Bir şey olmaz çoktur. <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra bende, bana zor bir soru soracak.
Bir dakika.
Elim kapıyor.
Bir dakika. Doya doya moda ne zaman çıkmıştır?
Oha çüş.
Hadi hadi.
Saati
Ha ne zaman yani televizyonlara çıkmıştır?
başlıyor.
Ne zaman saatini ne zaman başlıyor falan der.
Daha yok hadi.
Tamam ne zaman çıkmıştı bilmiyorum Emir.
Bilmiyorsan sen geliyor kafana.
Sen söyle nedir?
Bu yıl çıkmıştır.
Nasıl? Bugün başlamıştır.
Ha, bu yıl başladı.
E zaten bu yıl başladı salak o. Zaten bu yıl başladı. Neyse.
Hadi söylüyorum.
Hangisinin en iyi yumurta kır?
Zaten yumurta, kafamda yumurta kıracağım.
Ya da Emir.
Kahve.
Evet çok kötü ya.
<laughs> Çok fazla
Salça Emir. Burada hepsi salça. Burası. Al.
Hı? Dökeyim. Ver.
Hadi, al bunu.
Ver.
Al eline.
Hayır diğerini versen bana çok sürdün ha.
Hayır Emir budur. Budur bu.
E sen bana mı? Hadi bakalım.
<laughs> Bitti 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 bitti.
Bitmedi bitmedi, daha elimde var. Oh.
Bitti bitti bitti. Yarası. <laughs>
Arkadaşlar mahvolmuş. <laughs>
E bak icra alıyoruz. İcra hadi sıra.
Ay, iyi ne seçeceğim lan.
Hadi bakalım arkadaşlar. İcra başlıyoruz. Arka sokaklar kaç yılında yapılmıştır? Hadi bakalım.
Oho, kaç yıl önce? 6 yıl önce yapmıştı.
13 yıl önce babası valla magazinlerde çıkmıştı, pasta yiyorlardı. Arkadaşlara.
Ne? 13 yıl önce. Yenge bana söyledi ki 6 yıl önce.
Hayır yemin ederim yok. Yemin içiyorum ki yok. Hangisini istiyorsun?
O zaman başka bir soru söyle değil mi?
Bence Emir yok. Bak ben itiraz ettim mi?
Hangisini döksem? Ben sizin evde banyo yapacağız değil.
Yok. Yok bilmiyorum Emir kafamız. Hadi söyle hangisini? Yumurta.
Hayır diğeri salça.
Salça Emir yeter.
Eden sende de var ama. Sende de var.
Tamam gel.
Biraz sür. Çünkü sana da süreceğiz ha.
Hayır hayır bitsin.
Daha hepsini bak en çoğunu bana sürdün ha da.
Bitsin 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 bitsin.
En çoğunu.
Bitsin bitsin.
Daha en çoğunu bana sürdün ha.
Hadi gel.
Ha. Yeter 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 yeter. Daha yeter bitti.
Lan gözüm bana. Tamam yeter.
Bir daha da ben bu oyunu oynamıyorum. Ben buna nasıl? Arkadaşlar.
<laughs> Emir itiraz ediyor.
Yiyeceğim ama bir dakika.
Emir başka bir gün içiyor en acımasızı. İtiraz etmek yok. Bizim banyoda duş yapacağız. En acımasız kıyafetlerimizi çıkartacağız. O her şey yapacağız.
Tamam o zaman ben sizin banyoda.
Tamam bakacağız.
Bugün ha.
<clears throat> Bugün olmaz. Emir ben hangi soruyu soruyorsun?
Daha ben eve böyle gidemem ha. Ben eve böyle gidemem.
Hangi? Ben de Emir benim annem de kızacak bana. Hangi soruyu soruyorsun?
Şimdi
<clears throat> Burada Emir burada biraz kafamızı yıkayacağız.
Renault diye bir tane araba biliyor musun onu?
Heh.
Doblo pardon. Kaç yılında çıkmıştır?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> 2000 yılında, 20 yıldır var. Reklamlarda da söyledi.
Bilmiyorum. Bitti. Ben de sürdüm. Bitti. Bak şu an salçaya dibini biraz sıçrıyorum.
Hayır ben sana
Bitti Emir. Bitti.
madalya ben sürecektim.
Salçamız the end. La Emir boş ver. Salçamız the end arkadaşlar. Evet şu an ben Emir'e söylüyorum.
Bitmiştir. Kahve ve yumurta kalmıştır.
Emir şunu böyle güzel bir yere ayarlayalım. Uf tamam yeri süper.
Tamamdır.
Gerçi saçında şey var ama.
Emir. Bizim araba Uno'yu ne zaman aldık?
Unu hangisi?
Heh.
Şu kırmızı yoksa mor olan?
Kırmızı olan.
<laughs> Kırmızı.
Kırmızı kırmızı mor. Yeşil bir renk.
Bir yıl önce.
Bir, iki yıl önce Emir.
Daha bunu.
Tamam 2 yıl önce çok geçti. Önceden de almıştık, muayeneye falan götürdük, çok kaldı orada.
Ama daha söylemedin ki bana. Ama ben bunu bilmiyordum.
Yumurta mı bu mu Emir? Emir vallahi odur.
Daha ben Allah için başka bir soru söylemediniz ki ben.
Emir odur lo. Bak ben itiraz ediyorum, yok.
Daha söylem önceden.
Sen de itiraz etme. Gel Emir gel. Emir gel.
Biraz sıra.
Ne kadar?
Biraz.
Kafana yumurtalara gelmesin.
Bismillah. Tamam yeter de acayip sürdün.
<laughs> Vallahi azıcık sen iç bak.
İyice ben de sana süreceğim ha bunu.
Hadi söyle.
Şimdi.
Çok korkuyorum.
Bir dakika.
Çok korkuyorum.
Futbol. Futbol sana söyleyeceğim.
Söyle.
Radamel Falcao Galatasaray'a kaç yıl önce gelmiştir?
Dök.
<laughs>
Arkadaşlar döksün ya, bilmiyorum, ben maçla ilgim yok arkadaşlar.
Keşke sana hangisi yumurta vursana.
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ne? Emir çok azıcık bak şuradan şuradan.
Oh!
Benim buraya tikim var. Şuradan dök. Tik, Emir bak oraya dökersen küserim. Dök. Uuu çok oldu.
Yeter lan, sana ben bu kadar sürmüştüm.
Ay mi siktir lo.
Ben sana bu kadar sürmüştüm.
Hadi yarısını sürdüm. Hadi söyle. İyice gelsin. Gelsin. İtiraz etmek yok.
Tamam hadi söyle.
Gelsin zaten yarız abi. Ben bu tabloyu kaç yıl önce aldım? Çok kolay oldu ya.
<laughs> 6 yıl önce.
5 yıl önce. Gel.
Kur'an 6 yıl önce de.
5 yıl önce gel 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 gel.
Dedim 5 yıl önce ama neyse.
Yengene de söyledim.
<laughs> Hadi. Biz. Tamam yeter, hepsini döktüm. <laughs> Hepsini döktüm. Oh şimdi yumurtalara geliyoruz. Daha sonra direkt ben banyoya. Ben eve öyle gidemem.
Ben de valla. Aa, burada biraz kafamızı yıkayacağız. Söyle.
Ha burada yıkayacaksak tamam.
Söyle söyle söyle. Emir.
Ege şey olmazsa hey.
Söyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Doğru bilmez.
Söyle.
İnşallah Allah'ım. Ne söyleyeyim?
Söyle.
Yine futbol söyleyeceğim.
Yok hem futbol bilmiyorum. Bak iki kere soru sorulmaz aynı.
Daha sen de bana bilmediğim soruları söyledin.
Emir ma ben bilirdim mesela deseydi bu arabayı kaç yıl önce almışsın bilirdim. Söyle futbol hariç.
Futbol hariç. O zaman tamam. Evet. Ne zaman diyor?
Söyle.
Basketbolun en iyi oyuncusu kaç yılında hayatını vefat etmiştir?
3 yıl önce.
Biliyorsun sen onu.
Hı hı. Adını bilmiyorum ama. Değil doğrudur değil. Öyle bir şey duymuştum. Doğrudur Emir.
Daha hayır, bir yıl önce.
Emir doğrudur. Ben o çocuğu Emir 3 yıl önceydi.
Bence 3 yıl önce değil, daha çok erken ölmüştür.
Ben o adamı hatırlıyorum. Günahtı o adam değil. Bir kalp kriziydi neydi bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Nasıldı?
Kel kafaydı.
Bir dakika.
Okulda bahsediyorlardı. Emir okulda bahsediyorlardı.
Bir dakika. Kaç NBA maçına çıkmıştır?
Okulda bahsediyorlardı. 3 yıl önce ölmüş. Öyle diyorlardı. Oscar öyle. Birisi öyle diyordu.
Oscar o zaman yalan atıyor. Daha 3 yıl önce değildi.
Emir arkadaşlarım diyordu ölmüş 3 yıl önce falan bizi.
Bir dakika, buradaki su var dedi.
He he gel gel.
Bir dakika dur. Su sıcaktır.
Ya.
Gel.
Su nerede?
Gel. Gel ben sana göstereceğim gel.
İyi tamam oradan at. Oradan at.
Yok gel.
Ege'den su yoksa hey ya.
Gel.
Bismillah. Ben gel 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 buraya gel. <laughs> Zaman harcıyorum. İnşallah Danyal'ın annesi gelir. İnşallah inşallah inşallah. İlk defa kırılıyor. Biraz yavaş kır. Daha biraz yavaş kır. Arkadaşlar kafamı yumurta kırılıyor. Hadisiyle daha öyle kırma. Daha öyle kırma. Daha öyle kırma.
Tamam dur dur şöyle bak.
Ha öyle at. Yavaş yavaş. Ben yavaş dedik o. Adam git o.
Ay, ay. Efsane bir şeymiş.
Ben bir de gerek yüzümüze yapmalıydık ha. <laughs> Sen gül gül. Sen gül.
Ay anam çok korkuyorum.
Arkadaşlar umarım görüyorsunuzdur.
Ma görmedi.
Mahvoldum. Mahvoldum saçım da şu an. Ah.
Yumurta kırdık arkadaşlar.
Şimdi bekle sıra bende. Gel hele gel.
Anam anam. Vur.
Şimdi arkadaşlar acaba ne desem? Çıkar yumurtayı çıkar.
Arkadaşlar şu yumurta elim salya sümük olmuş.
Çok kötü.
Vur Emir.
Ne?
Buraya vur bak sırtıma gelmesin vur.
Daha soruyu söylemedim ki.
Tamam vur ben de sormamıştım.
Sormamıştın da.
He.
Doğruya sen sormamıştın.
Tamam bak sen de sorma vur.
Ben vuramam ki böyle.
Ya buraya biraz kır o da pırç. Tamam. İçeri vur. <gasps> Emir bak sen ne yaptın?
<laughs> Bana hemen diyorum.
Burama gel sırtıma falan geldi.
<laughs> Yok.
İyice buramı sırtım. <laughs>
Arkadaşlar burada mahvoldu. <laughs>
Emir.
De gerçekten sen soru sormamıştın ha.
Benim
<laughs> Bir şey olmaz.
videoyu durdur, videoyu durdur. Dur dur çekil.
Nasıl durduracak? Arkadaşlar ellerimiz mahvoldu.
Of of daha var.